Selamünaleyküm hocam. yirmi beş sene ayrı yaşayan evli çiftlerin nikahı düşer mi?
Selam ve rahmetullah. Hayır. iki yüz sene bile yaşasalar erkek kocası, karısına ben seni boşadım, ben seni bıraktım, defettim, kovdum gibi kinayeli ya da direkt cümle söylemedikçe boşama vaki olmaz. beş yıl birbirlerinden haber alamazlarsa Hanbeli mezhebine göre kadın mahkemeye gidip ya da kadıya gidip bir İslam alimine, diyanetimize, şu andaki diyanetimize gidip beni boşayın çünkü adamı beş seneden beri ulaşamıyorum, ben de yuvamı kurmak istiyorum deyip boşanıp başka bir adamla evlenebilir.
Hı hı.